İkincisi mesela bir yerde öyle bir zaten hadis kitaplarında da geçiyor ve ulema da diyor ki nasıl bir yer? Diyor ki Hazreti Ayşe diyor ki la itikafa illa fi mescidin camien. Beş vakit namaz kılınan bir camide olmalı. Hatta bazı kimseler beş vakit namazda aynı zamanda cuma namazı kılınan bir camide ancak. Çünkü itikafı terk edip başka yere gitmek yok. Onu sorularda var.
Bu soru da cevaplanmış oldu şimdi.
Evet. Onu da cevap, evet.
Evet.
O şekilde. Ama mesela şu var. Mesela kadın biri odasında, yani evin odası vardır. Orada itikaf oturur. Ama camideki itikaf ve evdeki itikaf arasında biz ona itikaf-ı mesnun diyoruz. Yani Yüce Allah, Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl itikaf? Hanımlarla birlikte mesela aynı camide Mescid-i Nebevi diyoruz. Orada itikafa çekilirdi. Ama biri mesela burada çok yerler var. Mesela ben bir arkadaşımla birlikte bir kasabadan geçtik. Burada Almanya'da. Lokantadayız falan. Biri geldi gülümseyerek dedi ki ben esselamu aleyküm dedi. Ben Ahmediyim dedi. Aynı zamanda dedi, bu kasabada tekim. Hiçbir Ahmedi yok başka. O şekilde mesela o da itikaf yapabilir ama nasıl bir itikaf? O mesnun itikaf dediğimiz ayrı odasında, evinde mesela 10 gün ibadet için çekilsin, başka işler yapmasın. Kadın olsun, erkek olsun. Caizdir. Ama bak tabii ki bir caminin içinde itikaf, o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı itikaf gibidir.
O sünnete daha uygundur diyorsunuz.
Sünnete daha uygundur.